e, yeri var ve ipek böcekçiliği söz konusu. E, ipek böcekçiliğine zarar verdiği için ilaçlamalarımız maalesef çok e, geç e, döneme atılıyor. E, bu yazda çok aşırı sıcaklar oldu. E, normalde ilk bir yayınlanan şey bir Ağustos'tu. Allah'tan on beş Ağustos Temmuz'a çektiler, ilaçlama başlatıldı. Fakat bu on beş Temmuz'a gelene kadar bana WhatsApp'tan öyle sinek ısırıklıkları, <laughs> şekilleri geldi ki e, hepimiz çektik bunu. Yani bu üç sorunla ilgili beş mahalle, beş mahalle muhtarımız ortak çalışma içerisindeyiz. İmza kampanyaları baş, ben başlattım, diğer arkadaşlarımız da başlatacaklar. Biz bir çoğunluğuz. E, belediyelerimizden talep ediyoruz. <clears throat> Bizim taleplerimizi karşılamak zorundalar. Çünkü onları seçen bizleriz.
Evet, yorumlara da değineceğim. Bu arada e, Adalet Mahallesi muhtar azalarından istifa eden azalarımız kimlerdi isimleri? Belli mi onlar?
Ee, Asiye Hanım ve Müjgan Hanım.
He, Asiye Tamirci. Yorumları da vardı. Okuyacağım şimdi. Yorumları da okuyacağım. Tabii biz herkese kapımız açık canlı yayında.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Neler varsa değerlendiririz. Ee, özellikle yorumları için teşekkür ederiz arkadaşlarımıza.
Çok sağ olsunlar.
Batuhan, Batuhan Çoluk, her şey güzel olacak Ayten Hanım bizim gururumuz demiş. Asiye Tamirci, keşke bu riski biz sponsor bulduğumuzda da düşünseydin de bugün bunları konuşma gereği bile duymasaydın der. Biraz eleştirisel bir yorum olmuş ama teşekkür ederiz.
Olsun.
Ee, bir yorumlar mısınız lütfen?
Teşekkür ederim.
Bu konuyla ilgili ne demek istemiş?
Sponsorlukla ilgili zaten işte hiçbir alakası yokmuş. Olmayan bir dedikodu üzerine sponsor arayışları içerisine girildiğini izah ediyorum burada.
Yani az önce konuştuğum gibi hurafe bir yorum, onun altını dolduran Fısıltı Gazetesi ve okul yeri belli değil, yurdu belli değil, boş boş hurafe işlerin arkasından koşup
Aynen. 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 Çünkü Asiye Hanım, Asiye Hanım da e, şimdi e, hakkını yemem. E, o da çok ortaokul isteyenler içerisindeydi. O da apayrı bir çalışma içerisine girmişti.
zaten çok konuşkan, çok atak, mikrofon uzattığımız, röportaj yaptığımız ablamız değil mi o?
Kesinlikle, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Çok candan, çok şeker bir ablamızdı.
Müjgan Hanım da öyledir.
Hepsi maşallah, bütün azalarımız öyleydi.
Hepsi, yani e, o konu, o konuda ben hiç e, diyorum ya, emeklerine gerçekten sonsuz saygım var.
Maşallah.
E, evet, bazı noktalarda anlaşamadık, bazı noktalarda yanlış anlaşılmalar oldu, kırgınlıklar oldu. E, insanız e, ama biz aynı mahallede yaşayan insanlarız. Sorun değil. Yollarımız elbet yine belki bir gün kesişir. E, hayat bu.
As Asiye Hanım özel bir yorum daha yapmış. Birkaç yorum daha var. Lütfen canlı yayın yapmayın diyor. Öyle talebi var. Acaba bir rahatsızlığı falan mı var Asiye Hanım'ın?
E, kişilere saygı gösteriyorum. Herkesin fikridir.
Güzel bir yorum yapmış ama neden böyle bir yapmış?
Bilemiyorum, saygı duyuyorum.
Sormak lazım. Asiye Hanım daha açık net yazarsanız anlarız biz.